Kapanır mı
Evet arkadaşlar, bugün Muğla.
Herkese merhaba arkadaşlar. Muğla, Milas, Gürçamlar bölgesindeyiz. Burada size 371 metrekare arsa üzerine kurulu, müstakil havuzlu, geniş bahçe payına sahip 2+1 ayrı mutfaktan oluşan bir villa tanıtacağım. Şu an bulunduğumuz bölge arkadaşlar Muğla, Milas, Gürçamlar. Gürçamlar köyünün merkezindeyiz. Fırsat, fırsat çünkü fiyatı mükemmel arkadaşlar. 6 milyon 800 bin TL. Bunda pazarlık payımız da var. Teklifleri açığız. Yani seyredin, buradaki piyasayı az çok biliyorsanız ne demek istediğimi anlayacaksınız. Köy içi bölgesi olduğu için arkadaşlar burası %50 imarlı. Yani yanılma payım olabilir, %100 garanti değil. Fakat 2+1 villamız büyütebilirsiniz. Yani mal sahibinin bana beyanı bu şekilde. Bunu Milas Belediyesi'nden de sorgularız arkadaşlar. Büyütme şansınız var. Bunu büyütme şansımızı iptal edelim. Yani öyle bir şansımız olmadığını varsayalım. Dediğim gibi 371 metrekare arsa üzerine kurulu, müstakil havuzlu, müstakil girişli. Deniz arkadaşlar 3500-3700 metrelik mesafedeyiz. Bu da evinizden çıktınız, aracınıza bindiniz, kontağı açtınız. 8 dakikalık mesafe yapıyor en fazla. Yani biz biraz daha hızlı gittik. 5 dakika içinde girilebilir denizde olduk. Mükemmel bir fırsat. Şu an villamızın bahçe içerisindeyiz. Şöyle salıngacığımızı gösterebilir misin Engin arkadaşımız? Az önce Engin arkadaşımız burada bayağı bir eğlendi. Çocukluğunu yaşayamamış. O yüzden böyle Luna Parklara falan götürüyoruz. 37 yaşında kendisi. Fakat böyle durumlardan çok zevk alıyor. Şöyle ilerleyelim. Yani mal sahibi şu an burada değil, il dışında. O yüzden bakım yapmıyor. Buraya güzel böyle çimleştirdiğimiz takdirde, makineyle buraya törpülediğimiz takdirde mükemmel bir görüntü alacaktır. Bahçemizin içerisinde 3 tane yetişkin ağacı, bir tane de yetişkin dut ağacı var arkadaşlar. Yani bu zeytinlere bakım yaptığınız takdirde sizin bir senelik bütün zeytinyağınızı, zeytininizi karşılayacak durumda. Yani 4-5 kişilik aileyseniz eğer. Şöyle hemen ilerleyelim. Havuzumuz var arkadaşlar. Ortalama 4 metreye 6 metre desek 24-26 metrekare civarında güzel 4-5 kişinin aynı anda girip zaman geçirebileceği boyutlara sahip bir havuz alanı. Havuzumuzdan bahsettik. Havuzumuzun hemen karşısında arkadaşlar iki bölmeden oluşan güzel taşlarla yapılmış bölümlerimiz var. Hemen sağ tarafta duş alabileceğiniz bölüm var arkadaşlar. Şimdiki mal sahibi dediğim gibi burada olmadığı için fazla malzemelerine, fazla malzemelerden kastım da şu: şezlongtur. İşte havuzumuzun alüminyum Merdivenidir. Bunların hepsini bu depo alanına saklamış. Burası arkadaşlar normalde duş alabileceğimiz yer. Yani deniz dediğim gibi hemen ayağımızın altında 5 dakikalık mesafede. Denize gittiniz ya da havuza girdiniz. Klorlu, tuzlu bir şekilde evin içine girmektense hemen burada duş alıp daha sonra evin içine girebilirsiniz. Kumlu bir şekilde girmektense. Hemen onun sol tarafında lavabo WC ihtiyacınızı giderebileceğiniz bir bölüm var arkadaşlar. Evin içinde bu ihtiyaçlarınızı karşılayacağınıza mükemmel bir fikir. Yani bahçe alanının bir bölümüne, küçük bir bölümüne bu bölümler yapılmış. Hemen şurada arkadaşlar su deposu alanımız var. Yani su kesintisinde bu depo alanından bahçe sulamasıdır, evin su ihtiyaçlarıdır. Bunları giderebilirsiniz. Havuzumuz çok güzel. Hemen şurada iki bölümden oluşan havuzumuzun motoru ve arıtma sistemlerinin bulunduğu bir iki kapaklı yerimiz var arkadaşlar. Şöyle normalde villamızın girişi hemen karşı tarafta ahşap sürgülü kapımız arkadaşlar. Onun iç kısmında yayalar için de ayrıyetten bir bölüm yapılmış. Aracınızı buraya park ediyorsunuz. Daha sonra mükemmel villamızın, bahçemizin tadına varıyorsunuz arkadaşlar. Hemen böyle araçla girdiğiniz ya da yaya girdiğiniz takdirde sol tarafta gene bahçe alanı bırakılmış. Yani büyük ihtimalle budadı buradaki ağaçları şimdiki mal sahibi. Fakat buraya güzel böyle meyve ağaçları diktiğiniz takdirde hem bu meyvelerinden de yararlanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi dış cephesi ahşaptan kamera sistemi var. Mal sahibi bizi şu an izliyordur büyük ihtimalle. Siz de burayı aldığınız takdirde İstanbul'daysanız, Ankara'daysanız, il dışındaysanız ya da yurt dışındaysanız çok rahat bir şekilde evi kontrol edebilirsiniz. Hemen şöyle devam edelim. Evimizin içine girelim. Evimizin içine girdiğimiz takdirde salon diyebileceğimiz bir alan var arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Merdiven altına şimdiki mal sahibi görmüş olduğunuz gibi televizyonunu koymuş. Vestel marka bir klimamız var arkadaşlar. Oturma grubumuz var. Gene de büyük bir alan, geniş bir alan bize kalıyor açıkçası. Hemen bunun devamında ayrı mutfak kısmı var. Ben mutfağa bayıldım. Yani gayet güzel. Hiçbir tadilatlık, hiçbir masraflık durum yok arkadaşlar. Hemen mutfak alanımızın köşesinde termosifonumuz var arkadaşlar. Yani sıcak suyla ilgili bir sıkıntınız da olmayacak. Hemen şurada size bir sürprizim var. Daha doğrusu iki sürprizim var. Birinci sürprizimiz burası arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şömine alanı var. Burada kışın bile kaldığınız takdirde mutfak muhabbetleri her zaman daha güzel oluyordur. Yani ben de eşimle en güzel ettiğim muhabbetler ya balkondadır ya da mutfak alanındadır. Yemeğinizi, çayınızı, kurabiyelerinizi yerken şöminenin de tadına varabilirsiniz. Gayet güzel, gayet kullanışlı bir ayrıntı diyebilirim. Hemen şöyle kapıyı kapatalım. Şöyle uzunlamasına giden beyaz renk tonlarında kullanılmış mutfak dolabımız var. Hemen şurada bulaşık makinemizin yeri. Şurada üçlü setimiz arkadaşlar. Fırınımız var, set üstü ocağımız var. Bunun adı neydi?
Konuşurken konuşurken hatırlamaya. Davlumbazımız var arkadaşlar. Hemen şurada lavabomuz var. Şöyle burada bulaşık makinemizin yeri, burası da arkadaşlar çamaşır makinemizin yeri var. Şurada da buzdolabımızın yeri var arkadaşlar. Köşede hemen kapının arkasında da bir tane çamaşır makinesi koyulmuş. Yani buraya dediğim gibi çamaşır makinesi mutfak dolabının altında olduğu için kullanıyorsanız eğer buraya da kurutma makinesi koyabilirsiniz. Gayet güzel geniş bir yemek masası koyulmuş. Ona rağmen mutfak alanında çok fazla boş yer kalmış. Şimdi bir üst kata çıkalım. Beyaz tonları, ahşap tonları, ahşap renk tonlarında fazla olduğu, yeşil rengin o da ağaçtandır, çimdendir olduğu mükemmel bir fırsattan bahsediyoruz size. Merdivenlere çıkar çıkmaz hemen sağ tarafta birinci odamızda devam edelim. Ana yatak odası. Ebeveynlerimizin kullanabileceği ana yatak odası. İki kişilik yatağımız. Engin istiyorsan şu köşeye gel. Ya da dur o köşede. İki tane penceremiz var arkadaşlar. Güneş ışığıyla rahat bir şekilde aydınlatabileceğiniz bir oda. Dedikten sonra şu köşeye gelir misin? Boydan boya mükemmel boyutlara sahip bir elbise dolabı koyulmuş arkadaşlar. İki kişilik yatağımız, komodinimiz çok büyük boyutlara sahip yatak odamız olmasına rağmen gene de çok büyük bir alan kalmış. Yerlerimiz ahşap. Hemen Vestel marka bir klimamız daha var arkadaşlar. O da gayet geniş, gayet güzel. Diğer bölümlere geçelim hemen. Hemen odamızın karşı tarafında ortak kullanım banyo WC alanı var. Çift kanatlı duşakabinimiz. Hemen lavabo kısmımız arkadaşlar sol tarafta. Hemen köşede ise klozetimiz var. Gayet kullanışlı, gayet geniş. Hemen şurada da şimdiki mal sahibinin büyük ihtimalle çocuklarını kullandığı bir oda burası. Görmüş olduğunuz gibi iki tane tek kişilik yatak. Hemen şurada komodin. Karşıda televizyon. Kapının üstünde de gene klima var. İki kişilik yatak komodin koyulmasına rağmen gene de boş bir alan kalıyor. Buraya elbise dolabı koymamışlar. Yani şöyle bir şey yapabilirsiniz. Televizyonu iptal edip televizyonun bölümüne elbise dolabı koyabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir fırsattan bahsettik. Muğla, Milas, Gürçamlar'dayız. 6 milyon 800 bin TL. Normalde arkadaşlar bu fiyatlara burada arsa fiyatı. Burası %50 imarlı. Videonun başında dediğim gibi 2+1 burası. Genişletebilme ihtimaliniz var. Yani burası köy içi imarlı olduğu için buna kimsenin itiraz edeceğini düşünmüyorum. Zaten dediğim gibi %50 imarlı. Hemen binamızın yan tarafına da ek bir odalı bölüm de yapabilirsiniz. Küçük bir ailesiniz, buna hiç gerek yok. Bahçe alanını kapatmamak için fiyatımız 6 milyon 800 bin TL. Pazarlık payımız var. Şu an ekstra bir şey söyleyecek miyim diye düşünüyorum. Bütün ayrıntıları söyledim galiba. Sizin kafanızda bir soru işareti varsa eğer beni arayabilirsiniz. Telefon numaram 0554 699 80 73. Alıcısına hayırlı olsun. 10-15 gün içinde buranın satılacağını düşünüyorum. Çünkü gerçekten piyasaya göre uygun bir yer. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.